Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere sömelek köfte yapacağız. Tarifimize başlamadan önce kanalımıza abone olup bizleri desteklerseniz çok seviniriz. Köftemizin yapımına iki bardak ince bulgurla başlıyoruz. Üzerini geçecek kadar sıcak su koyup çekmesini bekliyoruz. Suyunu çeken bulgurlarımızı geniş bir tepsiye alalım. Üzerine bir bardak irmik ilave ediyoruz. Ardından bir kaşık biber salçası koyup yoğurarak karıştıralım. Bir adet yumurta, pul biber ve bir çay kaşığı tuz, üç kaşık un ekleyip karıştırmaya devam edelim. Yaklaşık on dakika iyice yoğuruyoruz. Malzemelerimiz kıvamını aldı. Ortasını açarak iki yüz gram orta yağlı kıymamızı koyup iyice yoğurmaya devam edelim. Harcımızı yuvarlayarak ince uzun köfteler haline getiriyoruz. Yaklaşık bir litre suyu kaynatarak içine tuz ekleyip köfteleri suyun içerisine bırakıyoruz. on dakika sonra pişen köfteleri tencereden alalım. Tavaya iki yemek kaşığı tereyağı koyup eritelim. Bir tatlı kaşığı domates salçasını yağda eritelim. Üzerine kendi suyundan iki kepçe koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı pul biber, iki çay kaşığı kekik, iki çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber koyup karıştırıyoruz. Köftelerimizi tavaya alıyoruz ve sosunu iyice çektiriyoruz. Daha önceden hazırladığımız sarımsaklı yoğurdu biraz soğuyan köftelerin üzerine katıyoruz ve tavada kalan sosu üzerine ekliyoruz. Kanalımıza abone olup bizleri desteklerseniz çok seviniriz. Afiyet olsun.